Yazmıştık. Şiir kitabıyla elde edilen parayı sizlere bağış yapmak için kullandık.
Edirne Beykent Koleji'nin minik öğrencileri yazdıkları şiirleri kitap haline getirip satarak bundan elde ettikleri gelirle Cumhuriyet İlkokulu'na destek oldular.
Sandalyeleri alalım çocuklarımızı. Bizim öğrencilerimizi de indireceğiz aşağıya.
Söz konusu kolejin 2. sınıf öğrencilerinin ilk yıllar programının kendimizi ifade etme yollarımız teması kapsamında sanata ve sanat dallarına değinen minik öğrenciler tema boyunca çıkardıkları ürünleri sunmak için sanat şöleni düzenledi. Beykent'in 2. sınıf öğrencileri hazırladıkları sanat şöleninde okudukları ve kendi yazdıkları şiirleri kitap haline getirdi. İkinci sınıf öğrencilerinin şiir kitabı velilere ve yakın çevrelere dağıtılarak bağış toplandı. Toplanan bağışla da daha çok dar gelirli ailelerin çocuklarının öğrenim gördüğü Cumhuriyet İlkokulu'na çeşitli ders materyalleri ve bilgisayar aldı. Minik öğrenciler aldıkları hediyeleri bugün Cumhuriyet İlkokulu'na teslim etti. Cumhuriyet İlkokulu Müdürü Burhan Selvi tarafından karşılanan Beykentli minikler aldıkları ders materyallerini Müdür Selvi'ye teslim etti.
Arkadaşlarımıza ders materyalleri aldık ve onlara yardımcı olduk.
Biz şiir kitabı yazmıştık. Şiir kitabıyla elde edilen parayı sizlere bağış yapmak için kullandık.
Biz kendimiz yazdık. Sonra da size hediye ettik. Sonra öyle kitap oldu. Hayallerim ve Ben ismi de öyle.
Kendinizi böyle duygularınızı şiirlerle ifade etmenizden, bunun karşılığında yapmış olduğunuz bu yardımlardan dolayı bizim çocuklarımız adına, ben kendi adıma sizlere çok çok bu duyarlı davranışından dolayı teşekkür ediyorum. Ve hem eğitim hayatınızda hem de gelecekte size başarılar diliyorum.
Beykent İlkokulu Müdürü Özer Koçak burada yaptığı açıklamada minik öğrencilerimizin şiir kitabının satışından elde edilen gelirle ilimizde bulunan Cumhuriyet İlkokulu'na karınca kararınca bir katkı sağlamak için buradayız dedi.
Öğrencilerimiz bir sanat şöleni düzenlediler. Burada çeşitli şarkılar, şiirler okudular ve kendi şiirlerinden oluşan Hayallerim ve Ben isimli bir şiir kitabı yayınladılar. Daha sonra bu kitabın satışını gerçekleştirdiler, imza günü yaptılar. Satış sonrası elde edilen gelirle de ilimizde bulunan Cumhuriyet İlkokulu'na kanımızca, kararımızca bir katkı sağlamak için biz buraya geldik. Öğrencilerimizi hem akademik yönden hem de bu tür sosyal yönden destekliyoruz. Bu tür çalışmalarımız da inşallah ilerleyen zamanlarda devam edecek.
Kitaplar da ek kaynaklar öğrencilerimizin, buradaki öğrencilerin hani imkanı olmayan öğrencilere dağıtılacak. Onların da akademik olarak gelişimlerini destekleyecekler.
Cumhuriyet İlkokulu Müdürü Burhan Selvi ise bu duyarlı davranıştan dolayı kendilerine çok teşekkür ediyorum dedi.
Ben de Beykent Koleji'nin müdürüne ve öğretmenlerine, öğrencilerine bu duyarlı davranışlarından dolayı çok teşekkür ediyorum. Öğrencilerimize hem ek kaynaklar konumunda hem de bize eğitim materyali konusunda vermiş olduğu desteklerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Saygılar.